Hepinize merhaba arkadaşlar, bilgisayarda bisiklet simülatörü oynuyoruz. Ben çok mutlu değilim ama. Çünkü ben bilgisayarda parkur markur yapamıyorum. Lan başlayalım arkadaşlar bence ya. Hiç konuşmaya değmez. Oyunun sesini kısalım. Nasıl çıkacağız lan? Gidiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk bölüm galiba tamamladık. Oğlum oyun güzelmiş. Ah, ah. Şey gördüğünüz gibi güzel bence. Dur. Güzel, biraz güzel oynamam lazım. Hop, uçtuk lan. Dön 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 dur. Dur. Şey gördüğünüz gibi birazdan zorlanmaya başlayacak. Ben bu oyunu bir telefondan oynamıştım. Çok zordu. Ben anca 70'lere falan gelebildim. Aa, zıplama da varmış lan. Biraz zıplayayım dedim. Dur dur dur. Tamam. Almışız. Bayrağı almadığımız sandım. Buradan sonra çok zor abi. Koş koş koş. Şimdi gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bu ne? Oğlum kendimi davet ettim vallahi. Uç. Uç abi uç. Uçuyorum. Hadi. Aa, düştüm ilk defa. Tamam. Ah, ay, hayır hayır ya. Yapamadım. Demek çok pro değilmiş. Hayır. Hiç pro değilim hiç. Şuradan sonra uçmam lazım. Hayır. Ya oğlum nasıl olabilir bu? Tamam böyleyiz. Oğlum. Sinirlenmeye başladım. Ah. Telefondan bildirim gelecek galiba. Bir sizi davet etti. Burada sesim acaba geliyor mu ya? Biraz bağırarak konuşmam lazım. Ya. Zıplama yerine B'ye bastım yanlışlıkla. Dostum bu olamaz. Güzel. Geçtik sonunda. Sonunda lanet yerden kurtulduk. Tamam.
Burada sabırlı olmak lazım. Gel. Ya ben zıplama tuşunu V ile karıştırdım. Orada biraz rahatsızlanmak ağzına. Bak. Sol mouse'u hiç bırakmamam lazım. Ağzını sıçayım. Ben burayı nasıl geçeceğim? Hayır. Bilerek ölmüyorum ha. Ağzını sıçayım. Hadi lan. Yes be. Kurtuldum buradan da. Burası kolay lan. Buna kırmızıları da kolay. Tam kolay diyecektim. Dur. Burada sabır lazım arkadaşlar. Burada ise sabır lazım. Neden bu kadar ağzına biraz basmam lazım. Ağzına sıçayım. V ve zıplama tuşu şu an cebimde. Güzel. Güzel. Of. Hayır. Ağzına sıçayım. Olmadı ya. Hayır. Ağzına. Küfür ettiysem özür dilerim. Yani zaten küfür etme. Nazar değdi nazar. O kadar bitirdim ya. Of. Valla. Neyse. Zaten ilk de. Bir. Sabırlı. Sabırlı. Gideceğiz burada. Biraz bekleyelim. Sabır önemli. Gördünüz mü? Sabır ettim, kazanıyorum. Biraz burada beklemem lazım. Bilgisayar yanıyor mu diye kontrol ettim de. <laughs> Ağzına. Durma tuşunu karıştırdım. Aa.
Burada da zıplamak lazım. Yok. Ben burayı biliyorum. Burayı çok iyi biliyorum. Gördünüz? Nasıl biliyormuşum? Orayı boşverin. Abi bak. Böyle parkurlarda çok üşeniyorum yapmayı ya. Ağzını sıçayım, zıplamayı unuttum. Oğlum sen tamam, iki tuşum. Dur. Duramadım. Güzel. Çok güzel. Aa. Araba alabiliyoruz galiba. Ne kadar var benim? 7 dakikada 25'e gelmişiz ya. Bu ne? Ya oğlum. Sinirlendim artık. Ağzını sıçayım. Ben şuna basıp durup basıp duruyorum. Lütfen. Oğlum ne kadar şanslıyım. Bu da şans değil de yetenek sanki lazım. Abi uçacağım ben ya. Uçacağım ben ya. Uçacağım ya. Abiler, abiler, abiler yapamadım. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Hadi lan. Ağzını sıçayım böyle işin ya. Bak. Tamam ben anladım. Anladım, anladım. Abi böyle olmayacak. Ben şöyle yapacağım. Oğlum. Çok gittim. Çok gittim. Oğlum gitsene. Ağzını sıçtım, dursana. <laughs> Bir gitsene bir dursana diyorum. 5 dakikadır abi biz ne yapıyoruz? Oğlum. Videoyu burada sonlandırmak istemiyorum. Lütfen. Sıradaki video güzel olmasını dileyeceğim. Parkurda kötü olduğum söylenemez. Aynen. <laughs> Sol mouse'u hiç bırakmayacağım ben. Ne yapıyorum ben? Direkt aldım. Oğlum. Ya ben sol mouse'u tutmamışım ki. Amına.
Tamam. Abi. Bir sefer de sağ denesem. Video 10 dakika olacak. O sonunda be. Güzel güzel. Burayı başardık. Oğlum. Çok az kalmıştı. Bir dakika lan. Hediyemiz var mı? Her şeyi kullandım da. Biraz spin atalım. 3 tane spinimiz var. Bakalım ne geldi. Bu ne? Ne diyor oğlum? Kötü şeyler mi diyor böyle? Kullansana. Diğerini kullanmak istiyorum. Su kovası geldi, bu ne? Ne işe yarıyor bilmiyorum. En iyi şu motor gelse var ya. Ne kadar güzel olurdu. Açsana artık şunu ya. 2 saattir bekletiyor bizi. O. <laughs> Arkadaşlar oyundan attı bizi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.